Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, Minecraft bildiğiniz üzere bazılarımızda crash report veriyor. Bu bende de oluyordu. Ben sonradan bunu düzelttim. Nasıl düzelttim derseniz, bir dakika şunu kapatalım hemen. Arkadaşlar, şuraya gelelim hemen. Driver Booster benimki Windows 7 32 bit olduğundan dolayı ben 32 bit indiriyorum. Şu yani. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra kurması falan var. Bunu indiriyoruz. Şu. Bunu indirdikten sonra kapatalım. Açıyoruz. Oradan hatta açayım size şimdi. Şimdi burada size tara falan gelecek. Siz tarıyorsunuz. Bilgisayarı kapat ve tekrardan otomatik olarak kapat yazıyor. Kapat ve yeniden başlat var. Onu yapıyorsunuz. Ondan sonra Minecraft'ınızı, bilgisayarınızı iki kere açıp ya da kapatıyorsunuz. Aç kapa yapıyorsunuz. Ve 10'ar dakika aralıklarla açıp kapatıyorsunuz. Burada sıkıntı olmasın. Siz bilgisayarınızın kaç bit olduğunu şu şekilde de öğrenebilirsiniz. Aşağıda nasıl öğreneceğinizi veririm. Şimdi şuna basıyorsunuz. DX Dying mi öyle bir şey. Bakın hemen geldi zaten. DX Dying 6.01.7600 32 bit falan. Bu direkt buradan öğrenip indirirsiniz. Yaptınız. Olmadı. Olmadığı zaman arkadaşlar bana şuradan hop sessiz oyuncudan ulaşın. Bana uğraşın arkadaşlar. Ulaşın Skype'tan. Olmadı ben size gösteririm. Hatta konuşarak gösteririm nasıl yapacağınızı. Kanalıma neden girdim derseniz arkadaşlar benim sizden isteğim var. Şimdi buradan abone ol tuşuna basıyorsunuz. Aşağıdan bu videomuza şimdilik gelelim. Şuradan like tuşuna basıp eğer bulamadıysanız buraya arkadaşlar Skype'tan ekliyorum, kabul et yazın. Ben size oradan ulaşırım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.